Z takımı iş başına.
Z takımı iş başında, korkusuz ve güçlü geldi yine onlar şehri kurtarmaya. Z takımı burada. Z takımı iş başında, korkusuz ve güçlü geldi yine onlar şehri kurtarmaya. Z takımı burada.
Vay be.
Her şey hazır patron.
Efendim, bunu yapmak istediğinizden emin misiniz?
Tabii ki eminim Cıvışık. Bu plan elementi ele geçirmek için son fırsatımız. Onların İsviçre çakısı gibi anneannelerine karşılık benim aşırı gelişmiş beynim. Bu sefer işi şansa bırakmayacağım.
Zeka Yükleme Cihazı 01. 100 insan zekası.
Şimdiden kendimi çok aşırı zeki hissediyorum. Çalıştır Gorfi. Daha çok Gorfi, daha çok.
Efendim, iyi misiniz?
Şu an sana bu cevabı 100 farklı dilde verebilirim Vıcık ama yeri değil. Hadi yürüyün. Bakalım şimdi ne yapacak o Z takımı?
100 farklı dil mi?
Ne sandın Cıvışık? Patron artık aşırı bilgili, aşırı zeki.
Akşama kadar bu hamakta kitap okumak istiyorum arkadaşlar. Bu kitaba bayıldım.
Şimdi de biraz kırmızı ve atış. Ben de hiçbir yere gitmek istemiyorum arkadaşlar. Ama biliyorsunuz Z şehrinin bize ihtiyacı olursa bu keyifli günü yarıda bırakıp gitmek zorundayız.
Hayır Paku, şöyle yapman gerekiyor. Önce mi, sonra fa, sonra yeniden mi. Bak şöyle. Haklısınız arkadaşlar. Ben de bugünü böyle geçirmek istiyorum.
<laughs> Merak etmeyin çocuklar. Eğer yolunda gitmeyen bir durum olsaydı minik dronlarım çoktan bize bildirirdi. Efe, şu soruyu sen bilirsin. Jüpiter'in çapı 4.820 kilometre olan uydusunun adı. Yukarıdan aşağı 7 harfli.
Bilemiyorum anneanne ama istersen tabletten bakabilirim.
Ben yardımcı olayım Hacker teyze. Adı Kalisto. 7 Ocak 1610'da keşfedilmiş bir uydu. Jüpiter'in ikinci, Güneş sisteminin üçüncü büyük uydusudur. Ve ayrıca bu devasa uydunun birazdan sizin başınıza getireceğim felaketlerin yanında ufacık kalacağını da belirtmek isterim.
Patron harikasınız.
Bay B.
Vay be! Bu kadar şeyi nereden biliyor?
Asıl bizim yerimizi nereden biliyor?
Daha fazlasını da biliyorum. Ama siz yine de beni yormadan istediklerimi yaparsanız şehrinize zarar vermem. Zira güzel bir şehriniz var.
Neden Bay B gibi değil de yaşta bir bilgeymiş gibi konuşuyor?
Peki dronlarımı atlatmayı nasıl becerdiler?
Bunları mı diyorsunuz? Şayet dronlarınızın bulunmasını istemiyorsanız bazı nanoteknolojik düzenlemeler yapmanızı tavsiye ederim. Hatta isterseniz geliştirmenize yardımcı olabilirim. <laughs>
Yardım mı? Sana demiştim Gorfi, o makine güvenli değil.
Yüksek zekanın bazı yan etkileri olabilir Cıvışık, korkma. Çok akıllı insanlar yardımlaşmaya önem verirler.
Burada neler dönüyor anlamadım ama Z takımı iş başına.
Çocuklar, Bay B'ye ne oldu bilmiyorum ama şu an size ait bir cihazı ele geçirirse elementin yerini anında öğrenebilir. Onu şehirden uzaklaştırmaya çalışın. Ben de neler olduğunu araştıracağım.
Onun numaraları bize sökmez anneanne. Sen merak etme.
Geldiğin gibi git Bay B. Bizden hiçbir şey alamazsın.
Aslında istediğin bütün bilgiler bu robotun hafıza kartında. Mesela beni yakalarsa hepsini alabilir.
Demek ki öyle. Bunu siz istediniz. Şu kuşlara su verip hemen geliyorum. 3 saat 45 dakikadır susuz kalmış yavrucaklar. Bu nasıl resim böyle?
Nasıl bizden önce geldi? Portal mı? Kılıcım yok. Kılıcımı almış. Nasıl?
Senin kılıcını alıp portal açmış olmalı Ela. Nasıl fark edemedik?
Nasıl yapıyor bunları?
Hoş geldiniz Z takımı. Geleceğinizi bilseydim sıcak bir karşılama hazırlardım. Aa, bir dakika. Zaten hazırladım.
Yavru kuşlara su verdi diyorum Gorfi. Hem de Z takımını kovalarken.
Panik yapma Cıvışık. Çok akıllı insanlar doğaya önem verir. Hepsi bu.
Galiba haklısın Gorfi. Korkmama gerek yok. Baksana patron nasıl da güçlendi.
Bu çok ilginç. Normal bir insan beyninden 70 kat daha hızlı çalışıyor. Ve bu hız gittikçe artıyor. Bunu çocuklara söylemeliyim.
Bu sinek sizin sanırım. Bana ne olduğunu anlamak için böyle numaralara gerek yoktu hanımefendi. Bana sorsanız ben de söylerdim. Şöyle söyleyeyim, artık beni durdurmanız imkansız. <laughs>
Keşke yapabileceğim bir şey olsa çocuklar. Bunu kendiniz halletmelisiniz.
Olmuyor anneanne. Ben nereyi hedef alsam öncesinde anlıyor. Sanki aklımı okuyor.
Çok yoruldum. Bütün hamlelerimi durduruyor. Bütün gücüm tükendi.
Arkadaşlar benim gücüm gerçekten tükendi. Şarjım bitmek üzere. Patbola ihtiyacım var. Hatta 10 tane falan olursa iyi olur.
Ben hallederim Efe.
Vay vay vay. Bakın burada kimler varmış. Saat 12 yönündeki büyük deponun arkasına saklansaydınız sizi bulmam imkansızdı. Tüh, yazık. Şimdi size 1000 Newton gücünde 800 amper şiddetinde ışın topları atmama kim engel olacak Z takımı?
Vay vay vay, Z takımı. Patronu duydunuz. Size bir şeyler bir şeyler yapacak.
Sana demiştim Vıcık. Boşuna panik yaptın.
Şimdi sizi pataklamamızı istemiyorsanız bize elementin yerini hemen söyleyin.
Patronunuza biraz akıl yüklemeniz iyi olmuş. Ama bu akıl Z takımından uzak durmanıza yetmemiş anlaşılan.
Efe, dikkat et.
Kalkan aktif.
Bu kadar konuşma yeter. Bu iş çok uzadı.
Siz şimdi görürsünüz. Hadi efendim gösterin günlerini.
İstersen 100 değil 1000 tane insanın aklına sahip ol Bay B. Onu iyi bir amaç uğruna kullanmadığın sürece bir değeri yok.
İstersen onu kızdırma Arda.
<laughs>
Arkadaşlar bu iyiye işaret değil. Kaçsak iyi olur sanki.
Ne var biliyor musunuz çocuklar? Siz haklıydınız. Vaktimi böyle gereksiz şeylerle harcamam hiç akıllıca değil. Başarılı olmam için Z elementine de ihtiyacım yok. Şimdiye kadar sizi yorduğum için de kusura bakmayın. Artık böyle şeylerle uğraşmayacağım. Kalan günlerimi bilime ve sanata adıyorum.
O benim kitabım mı?
Patron, onları haklamak üzereydik.
Hı? Efendim neden bir şey yapmıyorsunuz? Şu enerji topusunu yeniden yapsanıza.
Bu kitabı okumalısın Vıcık. Betimlemeler çok başarılı. Sen de bırak böyle şeylerle uğraşmayı.
Doğru söylüyor. Özellikle sonlara doğru bazı tasvirler oldukça yerinde.
Efe ne yapıyorsun? Bay B ile kitap sohbeti yapmanın zamanı mı?
Kıvırcık saçlı kız haklı. Bu kitabı böyle ayaküstü konuşmak haksızlık. Güzel bir yere gidip hem yemek yiyelim hem de sohbet edelim akıllı çocuk. Seni sevdim.
Seni sevdim mi?
Biri beni çimdikleyebilir mi? Şu an rüya görüyor olabilirim çünkü. Hey Paku, ne yapıyorsun?
<laughs>
Sanırım onu kontrol etti ve bu yeni Bay B'yi sevdi.
Seni sevimli yavrucak.
Arkadaşlar, ben durumu anladım. Bay B'nin beyin kapasitesi artınca insani özellikleri de gelişmiş olmalı. Ne dersiniz? Ona bir şans verelim mi?
Bilemiyorum arkadaşlar ama Paku güvendiyse ben de güvenebilirim sanırım.
Arkadaşınız doğru söylüyor. İçimdeki doğa ve insan sevgisini anlatmak için az önce yazdığım şiiri dinlemelisiniz. Anneanneniz hanımefendiyi de çağırabiliriz. Yemekler benden. Ne yersiniz çocuklar?
Panik yapma vıcık. Bir şey olmaz vıcık. Her şey yolunda vıcık. Şu yaptığına bak. Onu Z takımına kaptırdık.
Tamam haklısın Cıvışık. Belki biraz fazla yükleme yapmış olabilirim.
Ben ne yapacağımı biliyorum. Gidiyoruz Gorfi. Hı? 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 Bizi burada bırakıp Z takımıyla gitti Gorfi. Ama birazdan her şey eski haline dönecek.
Ne yapıyorsun Cıvışık?
İzle ve gör.
Her şey hazır patron.
O zaman çalıştır Gorfi. <laughs> Dur Vıcık, ne yapıyorsun?
Üzgünüm efendim. Bunu yapmak zorundayım.
Ne yaptın Cıvışık? Onu mahvettin.
Vıcık!
Efendim, bizim için yaptım. İnanın bana.